Nohut yemeğinin faydaları. Baklagiller ailesinin bir üyesi olan, ülkemizin kıraç topraklarında yetişen nohut, ülkemizin yanı sıra, diğer Akdeniz ülkelerinde ve Hindistan'da, sevilerek tüketilen bir besin olma özelliği taşıyor. Günümüzde kuru ya da konserve versiyonları ile satışa sunulan nohut, leblebi yapımında da sıklıkla kullanılıyor. Leblebinin yanı sıra humus yapımında da kullanılan nohut, kan şekerini dengeliyor, kişide tip 2 diyabetin gelişimini önlüyor. Özellikle kadın sağlığına faydaları saymakla bitmeyecek kadar çok olan nohut, bitkisel bir protein kaynağı olarak ön plana çıkıyor. Bu yüzden uzmanlar tarafından vegan ya da vejetaryen beslenen kişilere bol bol nohut yemeği tüketmeleri öneriliyor. Bu yazımızda kısaca nohut yemeğinin faydaları nelerdir sorusunu yanıtlamaya, nohutun hangi hastalıklara iyi geldiğine değinmeye çalışacağız. İşte, nohutun sağlığımıza faydalarına dair bilmeniz gereken detaylar. Nohut yemeğinin faydaları nelerdir? Vitamin açısından, oldukça zengin olan nohutta aynı zamanda bolca kalsiyum, potasyum, demir ve magnezyum yer alıyor. Harika bir bitkisel protein kaynağı olan, lifli yapısı ile kolaylıkla sindirilebilen ve bağırsak sağlığını gözeten nohutun en önemli faydalarını aşağıdaki şekilde sıralayabiliriz. Nohut, kas ve kemikleri güçlendiriyor. İçeriğindeki B6 vitaminleri, potasyum, magnezyum ve demir mineralleri sayesinde kas ve kemik gelişiminde önemli bir yere sahip olan nohut yemeği, kemik sağlığını koruyor.
B12,
Kemik yoğunluğunu önemli ölçüde iyileştirip, kişinin romatizma ve benzeri rahatsızlıklara yakalanmasını önlüyor. Aynı zamanda şiddetli kas ve kemik ağrılarına da oldukça iyi geliyor. Düzenli tüketim, kişinin yaşlılıkta ve ilerleyen dönemde osteoporoza yakalanmasını büyük oranda engelliyor. Nohut, tip 2 diyabeti önlüyor. Çözünür lifler açısından harika bir kaynak olan nohut yemeği, insülin ve kan şekerinin normal değerlerde seyretmesine yardımcı oluyor. Kişide tip 2 diyabet gelişimini önlemenin yanı sıra kişinin diyabete yakalanma riskini de düşürüyor. Nohut, kalp sağlığını koruyor. Vitamin ve minerallerce zengin bir besin olduğundan kalp sağlığını koruyor. Bileşenlerindeki lifler, B ve C vitaminleri ile kolesterol seviyelerini düşürüp, dengelediğinden damarlarda sertleşme, tıkanıklık oluşum riskini azaltan nohut, kişinin kalp krizi, inme ve felç ile karşılaşma olasılığını düşürüyor. Kötü kolesterol değerlerinizi kontrol altında tutabilmek, kolesterolün damarlarda birikimine engel olmak, kalp hastalıklarından korunmak için bol bol nohut tüketebilirsiniz. Nohut, vücuttaki iltihaplanmayla savaşıyor. Nohutun içeriğindeki kolin maddesi, iyi bir iltihap giderici olarak vücudu ödemden ve iltihaplardan derinlemesine arındırıyor. İltihap giderici özelliği bu besinin cilt bakım maskelerinde kullanılmasını sağlıyor.
Öyle ki
Kozmetik sektöründeki pek çok cilt bakım ürününde nohut doğal bir bileşen olarak kullanılıyor. Nohutun maske şeklinde yüze uygulanması, ciltteki akne ve sivilceleri yok ederek, cildi kapsamlı bir şekilde temizliyor.
Vücudunuzu toksinlerden, bakteri, mikrop ve serbest radikallerden arındırmak, bu zararlıların dokularınızda hasar bırakmasını önlemek adına beslenme programınızda sıklıkla nohut yemeğine yer vermenizi öneriyoruz. Nohut, göz sağlığını koruyor. Nohuttaki A, E vitaminleri, göz sağlığını gözeterek, kişiyi göz problemlerine karşı koruyor. Düzenli tüketildiğinde kataraktı ve farklı göz sorunlarını iyileştirici bir etki gösteriyor. Kişinin gece görüş yeteneği üzerinde olumlu etkiye sahip A vitaminlerini içeren nohut, kişiye keskin, sağlam ve daha güçlü bir görüş sunuyor. Göz kuruluğuna, göz tahrişine ve göz kaşıntısına da oldukça iyi geliyor. Nohut, kanserle mücadele ediyor. Nohut yemeğinin faydaları arasında kanserle mücadele etmesi, vücuttaki hücreleri serbest radikallerin yıkıcı etkilerinden koruması, içeriğindeki selenyum sayesinde DNA'da kanserli hücre oluşumunu önlemesi de bulunuyor. Mevcut kanserli hücreleri küçülten nohuttaki folat, kanserin büyümesine ve vücutta daha fazla yer kaplamasına engel oluyor. Başta meme ve kolon kanseri olmak üzere kanser çeşitlerinden korunma noktasında bol bol nohut yemeği tüketmelisiniz. Nohut, anne karnında embriyonun sağlıklı gelişimini destekliyor. Hamileler tarafından mutlaka tüketilmesi gereken folat açısından da zengin olan nohut yemeği, anne karnındaki bebeğin zihinsel ve fiziksel gelişimini destekliyor. Eksikliğinde yeni doğan bebeklerde anormal doğum, düşük ve benzeri ciddi komplikasyonlar görülebiliyor. Bu yüzden hamile kadınlara doktorlar tarafından bol miktarda nohut yemeği tüketmeleri öneriliyor. Nohut, sindirim sistemi sağlığını iyileştiriyor. Nohutun lif açısından iyi bir kaynak olması, mide ve bağırsak sağlığını korumasına öncülük ediyor. Düzenli tüketim, bağırsak florasını iyileştirip, sindirim hastalıklarını tedavi ediyor. Kronik kabızlığı tedavi ederek, bağırsakları rahatlatıyor. Kişiyi aynı zamanda kolon kanserine karşı koruyor. Düzenli nohut tüketimi ile kronik kabızlıktan kurtulabilir, bağırsak sağlığınızı gözetebilirsiniz. Nohut, metabolizmayı hızlandırıyor. İçeriğindeki lifler sayesinde metabolizmayı hızlandırıp, kalori yakımını kolaylaştırıyor. Düzenli nohut tüketimi, tok tutucu etkisi ile de zayıflamanızı sağlıyor. Özellikle sabahları aç karna haşlanmış nohut suyu tüketimi, hızlıca kalori yakmanıza, karın, bel ve basen bölgenizdeki yağları daha rahat yakabilmenize öncülük ediyor. Nohut ile sağlıklı ve hızlı zayıflamak için bir gece önceden bir avuç nohutu 2 su bardağı kaynar su ekleyip cam bir kavanozda ağzı kapalı olacak şekilde bekletin. Ertesi sabah nohutun suyunu süzün ve için. Kalan nohut suyunu bir hafta boyunca her sabah kahvaltıdan 25 dakika önce için. Bir hafta düzenli tüketim sonrasında bir hafta ara verin. İstediğiniz kiloya inene dek haşlanmış nohut suyu tüketmeye devam edebilirsiniz. Nohutun cilde faydaları. Düzenli nohut tüketimi, cildi koruyup, besliyor ve nemlendiriyor. Haşlanmış nohut suyu ile cildi temizlemek, cildi ölü hücrelerden derinlemesine arındırıyor.
Haşlanmış nohut suyunun faydalarını aşağıdaki şekilde sıralayabiliriz. Nohut, peeling etkisi gösteriyor.
Cilde uygulanan
Nohut suyu, peeling etkisi ile ciltteki siyah noktaları derinlemesine yok ediyor. Ciltteki akne ve sivilcelere iyi gelerek, akne ve sivilce probleminizi çözüme kavuşturuyor. Nohut, ciltteki lekelere iyi geliyor. Haşlanmış nohut suyu ile cildi silmek, ciltteki ton dengesizliklerini giderip, lekelerin rengini açıyor. Cildi kendi sağlıklı rengine kavuşturup, ciltteki matlığa ve cansızlığa iyi geliyor. Güneş lekelerinden, çillerden ve yaşlanmayla birlikte cilde yerleşen koyu lekelerden korunmak için nohut suyu ile cildinize bakım yapabilirsiniz. Nohut, cildi sıkılaştırıyor. Doğal bir tonik vazifesi üstlenen nohut suyu, ciltteki gözenekleri önce temizliyor ardından da ise geniş gözenekleri sıkılaştırıyor. Yaşlanma karşıtı etkisi ile ciltteki kırışıklıkları ve çizgileri toparlıyor. Selülitlerin ve çatlakların üzerine sürülen nohut suyu, cildi sıkılaştırıyor. Anti-aging etkisi ile vücudun ve cildin daha genç ve canlı görünmesine katkıda bulunuyor.
Bir
Yandan da ciltte yeni ve sağlıklı hücrelerin oluşmasına da yardımcı oluyor. Sıkı bir cilt için bol bol nohut yemeği tüketmenizi ve nohut suyunu cildinize uygulamanızı öneriyoruz. Nohut, ciltteki yağlanmayı gideriyor. Kuru ciltleri nemlendiren haşlanmış nohut suyu, yağlı ciltlere uygulandığında ise ciltte sebum artışını önlüyor.
Yağlanmayı
Kontrol altına alıp, ciltteki parlamaya engel oluyor. Yağlı bir cildiniz varsa cildinizdeki yağlanmayı en aza indirgemek için cildinize nohut suyu uygulayabilirsiniz. Nohutun saçlara faydaları. Nohutun saç sağlığına faydalarını aşağıdaki şekilde sıralayabiliriz. Nohut, saç dökülmesini önlüyor. Düzenli nohut tüketimi ve haşlanmış nohut suyu ile saçları yıkamak, kafa derisindeki tıkalı gözenekleri açıyor.
Böylelikle
Saç dökülmesini giderip, yeni saç oluşumuna öncülük ediyor. Anti-inflamatuar etkiye sahip olan nohut ve nohut suyu, kepeklenmeye ve kafa derisindeki sedef, mantar ve benzeri sorunlara iyi geliyor. Daha gür, canlı ve güçlü saçlar için saçlarınıza nohut suyu ile bakım yapabilirsiniz. Nohut, saçları nemlendirip besliyor. Nohutun ve haşlanmış nohut suyunun E ve C vitaminleri içermesi, saçları nemlendirmesini ve beslemesini sağlıyor. Yıpranmış ve canlılığını kaybetmiş saçlarınızı güçlendirmek için haşlanmış nohut suyu ile saçlarınıza bakım yapabilirsiniz. Nohut suyu cilde nasıl uygulanır? Nohut suyu ile cildinize bakım yapmak için bir miktar nohutu iyice haşlayın. Ardından suyunu ağzı kapalı cam bir kavanoza ya da kaseye aktarın. Su ılıdığında ılık suya bir miktar pamuğu bandırın. Pamukla tüm yüzünüzü cildinize hafifçe bastırarak ve masaj yaparak silin. Yaklaşık 20 dakika bekledikten sonra cildinizi bol ılık suyla yıkayın. Nohut suyu saça nasıl uygulanır? Daha güçlü, hacimli ve gür saçlar için haşlanmış nohutu bir süre ılımaya bırakın. Ardından nemli saçlarınıza nohut suyunu dökün ve nohut suyuyla saçlarınızı kökten uca yıkayın.
Yaklaşık 30 dakika bekleyin ve saçlarınızı ılık suyla durulayın. Kemoterapi sonrası nohut suyu ile saçlarınıza bakım yaptığınızda dökülen ve azalan saçlarınızı tekrar sağlığınıza geri kavuşturabilirsiniz. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.